Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için indirimli, güncel fiyatlı, yeni fiyatlarıyla temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım A yüz bir'de ne gibi indirimli, güncel fiyatlı, yeni fiyatlı temizlik ürünleri var. Hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Cif krem amonyaklı, bir de şöyle limonlusu var. Bunlar yedi yüz elli milimlik. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları ise elli iki lira. Şöyle yedi yüz elli milimlik ürünler. Dediğim gibi fiyatları ise elli iki lira. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Bakın burada ise Çiçeği markasının jel tüm yüzeyleri için olanı var. Bunlar da yirmi altı lira fiyatları. yedi yüz elli milimlik çiçek bahçesi. Hemen burada ise bahar esintisi yirmi altı lira bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise Cif'in tüm, e, jel tüm, tüm yüzeyleri için olanı var. Bunda böyle bahar ferahlığı, çiçek ferahlığı olarak geçiyor. Fiyatları şu an indirimde. Bakın indirimli ürünlerden elli beş liradan bunlar da otuz sekiz liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle indirimli ürünler. Şu şekilde de göstereyim hemen. Gayet güzel de indirimi var. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle ürünlerden. Burada ise şöyle, e, çiçeğin markasının şöyle mutfaklar için yağ çözücüsünden var. Şöyle sade olanı, bir de limonlu olanı var. Bunların da fiyatları ise, e, yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Şu şekilde yedi yüz elli milimlik bunlar. Hemen Cif'in ultra hız ve güç olarak geçiyor. Bunlar da elli beş lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. bin milimlik fiyatları elli beş lira. Hemen bakın şöyle banyolar için olanı var. Fiyatları dediğim gibi elli beş lira bunlarda. Gayet güzel ürünler. Hemen yine Cif'in ultra yağ çözücüsünden var. Bu da kırk beş lira yetmiş beş kuruş. Bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Fairy var. Power sprey bulaş, bulaşık ve mutfaklar için olarak geçiyor. Bu da beş yüz milimlik, fiyatı ise doksan dokuz lira. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Sır markasının aspirinsi var. Çok amaçlı temizleyici olarak geçiyor. Bu da bakın böyle, e, yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle Çiçeğin markasının krem temizleyicisinden var. Limonlu, amonyaklı ve frezya mügeçi olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar da yine yedi yüz elli milimlik. Fiyatları ise yirmi yedi lira arkadaşlar. Ve burada ise Çiçeğin markasının bakın şöyle çamaşır suyu indirimde. otuz, e, pardon kırk üç lira yirmi beş kuruştan otuz üç lira yirmi beş kuruşa düştü. Dolu dolu indirimli ürünler de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim. Dediğim gibi kırk üç lira yirmi beş kuruştan otuz üç lira yirmi beş kuruşa düştü. Ace var. Ace'nin fiyatı ise seksen üç lira arkadaşlar. dört litrelik bir ürün. Şu şekilde de göstereyim sizlere. dört litrelik Ace çamaşır suyu seksen üç lira.
Hemen burada ise Domestos var. üç nokta iki litrelik bir ürün. Fiyatı da sizlere de hemen söyleyeyim. Bakalım fiyatına, şu an fiyatı bakın şöyle yüz on beş lira. Tabii ki Ahadi'de bunun fiyatı böyle seksen liralara kadar iniyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın böyle otuz beş lira da böyle Ahadi uygulamasına geçiyor, bilginiz olsun. otuz beş lira. Toplamda zaten yüz on beş lira. Bu şekilde böyle bir ürün. Hemen burada ise Çiçeğin markasının çamaşır suyu ise o da üç nokta yedi litrelik. Bunun da fiyatı ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Pardon, onun fiyatı değilmiş. Hemen fiyatını şu an maalesef göremedim bunun arkadaşlar. Yok şu an fiyatı. Bir de burada böyle normal çamaşır suyu vardı yine. bin iki yüz elli milimlik. Onun da fiyatı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şu an sanırım kalmadı. Hemen burada ise bakın şöyle Domestos var. Domestos da otuz yedi lira elli kuruş fiyatı. Bu da bu şekilde böyle yedi yüz elli milimlik. Bilginiz olsun. otuz yedi lira elli kuruş fiyatı var. Hemen burada ise As Hygienic markasının şöyle çok amaçlı temizleyicisinden var. Fiyatı ise doksan lira. Bu da beş litrelik bir ürün. Hemen burada ise Porçöz var. Şöyle göstereyim. Kireç çözücü Porçöz. Bunun da fiyatı ise hemen şöyle sizlere de göstereyim. Bakın Ahadi uygulamasına da on lira ekleniyor. Bunun fiyatı kırk beş lira ve sizlere bu otuz beş liraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle indirimli on liralık böyle bir indirimi var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Bingo var. Oksijen olarak geçiyor. Nefes aldıran hijyen. otuz iki lira elli kuruş bunun fiyatı. Bu da böyle yedi yüz elli milimlik. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle Çiçeğin markasının yüzey temizleyici. Bu böyle gül kokulusu var ve lavantalısı var. Şu an sadece gül kokusu var arkadaşlar. Fiyatı ise yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Bu da bir buçuk bin beş yüz milimlik. Çiçeğin markasının pas ve kireç çözücüsünden var. Bu da bu şekilde bakın yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Bu da bir litrelik yine pas ve kireç çözücü. yirmi üç lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Mis markasının şöyle Arap sabunu var. Hemen göstereyim. Bu Arap sabunun da fiyatı yine bir litrelik kırk liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle de göstereyim sizlere. Hemen şurada ise Asperox mavi güç var. Bir de şöyle sarı güç var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları ise altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde Asperoslar.
Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Çiçeğin markasının bakın şöyle cam temizleyicisinden var. bin milimlik bu da. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Hemen Hijyenik'in sirkelimi var. Şöyle temizleyici sprey. Bunun da fiyatı ise kırk lira. Bu da yedi yüz elli milimlik. Hemen Hijyenik'in silikonlu temizleyicisinden var. Bu da yine bin milimlik, fiyatı ise otuz beş lira. Hijyenik'in bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürünü. Bu da aktif köpük olarak geçiyor. Fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici. Bunun da fiyatı ise otuz sekiz lira. Ve ama şöyle A H D uygulamasına da on beş lira geçtiği için bu size on sekiz liraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Şu an fiyatı otuz sekiz lira. A H D'ye de on beş lira geçiyor. Sizlere on sekiz liraya gelmiş oluyor bu da. İndirimli çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Bu da beş yüz milimlik bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Alo var. Bu Alo toz deterjan, çamaşır deterjanı dört kiloluk. Fiyatı ise yüz seksen beş lira. Hemen burada ise yine Alo'nun şöyle büyük boyu on kiloluk olanı var. Bunun da fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. Beyaz ve renkler için dört yüz seksen sekiz lira elli kuruş. Burada ise Rinso. O da yine yedi buçuk kilogramlık. Fiyatı ise şöyle yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde bir ürün bu da. Hemen şuraya da bakalım. Peros matikler var. Bunlar da yedi kilogramlık, fiyatları ise yüz yetmiş dört lira. A B C var. A B C de sekiz kilogramlık. Bunlar da fiyatları ise iki yüz dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın Rinsolar var. Bunlar da limon ve karbonat olarak geçiyor. sekiz kilogramlık. Fiyatları ise iki yüz yirmi bir lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Şu Rinsolar, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Ariel var. Bu Ariel'de yine dokuz kilogramlık, fiyatı da dört yüz otuz beş gram. Pardon, dört yüz otuz beş lira. Şöyle bu da dokuz kiloluk arkadaşlar, bilginiz olsun Ariel'ler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Çiçeğin markasının şöyle konsantre matiği var. Parlak renkler beş kilogram. Fiyatı ise hemen söyleyeyim yüz otuz dokuz lira. Şöyle şurada da var. Aktif beyaz ve parlak renkler.
Geliyorum.
Hemen burada ise Omo şöyle aktif olarak geçiyor. Fiyatı ise iki yüz, iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu da altı kilogramlık, bilginiz olsun. Omolar, Parsiler var. Bu da beş buçuk kilogramlık.
Fiyatı ise yüz doksan dört lira elli kuruş. Bu şekilde bu da. Bakın burada ise yine Alo. Şunu zaten göstermiştim. yüz seksen dokuz lira. Bingo var. Bingo'da yine böyle beş buçuk kilogramlık. Ee, bunun da fiyatı yüz seksen dokuz lira. Bakın şöyle göstereyim sizlere bu Bingo'yu da. beş buçuk kilogram ve otuz altı yıkama olarak geçiyor Bingo. Hemen burada Ariel yine renklere özel olarak geçiyor. Bu, bu da böyle dört kilogramlık, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Persil var. Pardon, Tursil var. Bu da e, bir buçuk kilogramlık, fiyatı ise elli yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle küçük boyundan. Hemen omolar var. Yine beş buçuk kilogramlık otuz altı yıkama olarak geçiyor. Şöyle renkler ve beyazlar için. Bunların da fiyatları ise iki yüz altmış yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine Ariel'in böyle küçük boyutu var. Bu da bir buçuk kilogramlık on yıkama. Bunun da fiyatı ise seksen yedi lira. Hemen şurada ise Omo var. O da doksan yedi, doksan yedi lira elli kuruş. Bu da bir buçuk kilogramlık. Şurada ise bakın şöyle çiçeğimin sodası var. Çamaşır sodası. Bu da yirmi dokuz lira elli kuruş. beş yüz, beş yüz e, gramlık bir ürün. Hemen burada ise Calgon var. Kireç önleyici. Fiyatı ise yetmiş lira. iki yüz elli gramlık tabii ki. Hemen burada ise e, Costa Finish var. Şöyle Costa Vanish olarak geçiyor. E, yüz altı lira elli kuruş arkadaşlar. Bu da böyle bir litrelik bir ürün. Hemen şurada ise bakın şöyle persiller var. Şöyle göstereyim. E, Power Gel olarak geçiyor. Renkler için. Bunların da fiyatları ise bakın yüz otuz üç lira arkadaşlar. yirmi lira da Hadi uygulamasına geçtiği için bu size yüz on üç lira olarak geliyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın A B C'nin Parfümya serisinden şöyle yumuşatıcılarından var. Bu böyle e, romantik gül ve gizemli lotus olarak geçiyor. yetmiş bir lira elli kuruş bunların da fiyatları. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada ise Peros Soft var. Bunların da fiyatları yetmiş lira, bin dört yüz kırk milimlik. Diğerleri de aynı şekilde bin dört yüz kırk milimlik. Bu da böyle amber çiçeği, sandal ağacı. Beyazı ise inci, inci çiçeği, kaşmir. Sarısı ise yasemin, neroli çiçeği olarak geçiyor. Gayet güzel ürünler. Fiyatları ise yetmiş lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın Vernel Max'lar var. Sensitif. Fiyatları ise yetmiş iki lira elli kuruş. Bunlar da bin üç yüz milimlik. Çiçeğin markasının yumuşatıcısından var. Bu da böyle elli altı lira elli kuruş. elli altı lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düştü arkadaşlar. İndirimde bin beş yüz milimlik. Hemen A B C'nin renkler için böyle sıvı deterjanı var.
Fiyatı ise yüz dokuz lira. Şu şekilde Rinso var. Aloe vera ve kömür siyahlığı. Şöyle göstereyim. Bunlar da üç litrelik ürünler. Fiyatları ise yüz yirmi sekiz lira elli kuruş. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Deterjan var. Şöyle Yumoş sıvı çamaşır deterjanı. Ee, böyle. Bu da ne kadarmış hemen bakalım. Bunun fiyatını şu an göremedim maalesef arkadaşlar. Şu an yok bunun fiyatı. Hemen Omo var. Sıvı deterjan. Yine bu da bin altı yüz doksan milimlik bir ürün. Ee, yüz elli üç lira fiyatı var. Tursil var. Bu da böyle iki bin sekiz yüz altmış milimlik böyle sıvı çamaşır deterjanı yüz elli iki lira arkadaşlar. Ve bir de çiçeğin markasının yumuşatıcısından var. Sensitif Gül olarak geçiyor. üç litrelik ürünler. Fiyatları ise bakın şöyle elli dokuz lira elli kuruş. Tabii ki beş lira da A Hadi uygulamasına geçtiği için bu size elli dört lira elli kuruşa geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Bingo'nun böyle bir şöyle göstereyim sizlere yumuşatıcısından var. Ee, şöyle iki farklı seçeneği var. seksen üç lira elli kuruş, bin dört yüz kırk milimlik arkadaşlar bu da. Ve hemen burada ise Yumoş var. Konsantre yumuşatıcı. Bu da doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde yirmi beş lira da A Hadi uygulamasına geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu size yetmiş beş liraya geliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde gayet de uyguna geliyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi beş lira A Hadi uygulamasına geçtiği için bu size yirmi, yetmiş beş liraya gelmiş oluyor. bin dört yüz kırk milimlik bu da. Dediğim gibi dolu dolu böyle indirimli ürünler var. Hemen bakın burada ise pervoller var. Bu pervoller de üç litrelik arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yüz, e, şöyle göstereyim hemen. yüz altmış altı lira elli kuruş, kırk beş lira da böyle A Hadi uygulamasına geçiyor. E, bu size daha uyguna geliyor arkadaşlar. Bu size yüz yirmi, e, yüz yirmi altı lira elli kuruşa gelmiş oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde kırk beş lira da böyle A Hadi uygulamasına geçmiş oluyor. Pervoller üç litrelik böyle renkler ve siyahlar için. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Bingolar var. Bunlar da dört litrelik, fiyatları ise yüz yetmiş lira arkadaşlar. dört litrelik ürünler, bilginiz olsun. Bingo sıvı çamaşır deterjanı. Hemen Vernel var. Bu da böyle gülün büyüsü olarak geçiyor. üç litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise seksen altı lira elli kuruş. Şöyle bingolar var. Bunlar da şu an indirimde. yüz on lira yetmiş beş kuruştan yetmiş beş liraya düşüyor. Şu şekilde. Bu da böyle beş litrelik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sensitif Bingo yumuşatıcı.
Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın burada ise şöyle mis, şöyle pompalı bulaşık deterjanı var. Sıvı bulaşık deterjanı. Şu şekilde göstereyim. bir litrelik bir ürün. otuz sekiz lira fiyatı. Hemen Fairy var. Bu da e, iki bin altı yüz milimlik. Fiyatı ise e, iki yüz altı lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Fairy'nin şöyle losyonlusu var. Bu da yedi yüz elli milimlik. Bunun da fiyatı ise altmış yedi lira. Yine Fairy'nin limonlusu var. altı yüz elli milimlik bu da. Şöyle göstereyim. altmış bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Hemen şuraya da bakalım. Şurada ise piriller var. Bunlar da bin yüz milimlik şu şekilde. Fiyatı da altmış beş lira arkadaşlar. Pril losyon var. yirmi yedi lira elli kuruş, yedi yüz elli milimlik. Hemen bir diğerine de bakalım. Bakın burada ise şöyle Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı. Bu da yirmi iki lira arkadaşlar. Şöyle yedi yüz elli milimlik bu da. Yine Çiçeğin markasının bakın böyle büyük boy dört litrelik e, sıvı bulaşık deterjanı var. Fiyatı altmış sekiz lira elli kuruş şu şekilde. Ve Pril var. Yine bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı doksan sekiz liraya geliyor arkadaşlar. Bakın yüz yirmi sekiz lira. Tabii ki otuz lirada A H D uygulamasına geçtiği için doksan sekiz liraya geliyor sizlere. Gayet uyguna da geliyor. dört litrelik bir ürün, bilginiz olsun. İndirimli ürünlerden. Viking yüzey temizleyici. Bu da dört litrelik. Bunun da fiyatı ise otuz yedi lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada Pril Excellence var. Şöyle göstereyim. E, bulaşık makine kapsülü Excellence olarak geçiyor. E, bu da iki yüz yetmiş beş lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. kırk adet böyle kapsül var içerisinde. iki yüz yetmiş beş lira elli kuruş. Hemen burada Finish Quantum hepsi bir arada. E, otuz tablet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle e, Fairy'nin Platinum hepsi bir arada otuz üçlü tableti iki yüz kırk dört lira bunun da fiyatı. otuz üç adet tablet var. Burada ise yine e, Fairy'nin Platinum Plus Ultra olarak geçiyor. Hepsi bir arada. otuz iki tablet var bunda da. Bunda fiyatı ise hemen söyleyeyim. üç yüz yetmiş dört lira yirmi beş kuruş. Fairy'nin bakın orijinal limonlu hepsi bir arada var. Bunda fiyatı ise elli adet var içerisinde tabii ki. üç yüz yetmiş yedi lira elli kuruş bunda. Böyle bir fiyatı var. Hemen şurada ise bakın Brit tabletlerden var. Yüzlü yüz adet var içerisinde. yüz altmış üç lira. ellili tabletler ise bakın şunu da göstereyim. doksan iki lira elli kuruştan on beş lira da A H D uygulamasına geçtiği için bu size yine uygun fiyatlı olarak geliyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen şurada ise şöyle Finish Ultimate Plus hepsi bir arada olarak geçiyor. Bu da Finish'in Şu şekilde altmış, altmış adet var içerisinde. Bunun da fiyatı dört yüz elli yedi lira elli kuruş. yüz altmış lira da A Hadi uygulamasına geçtiği için bu size üç yüz lira gibi bir fiyata geliyor. Hemen şurada ise Finish'in Quantum hepsi bir arada seksen adetli tablet. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde bu da. Hemen burada Finish'in özel seri olarak geçiyor. Power özel seri üç yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar burada. Bilginiz olsun. Bu şekilde yüz onlu tablet tabii ki bu. Bilginiz olsun. Hemen burada ise limonlu kokulardan var. Bakın şöyle bulaşık makine kokusu on üç lira yetmiş beş kuruş. Şöyle göstereyim sizlere. E, Fairy'nin bu şekilde bulaşık makine parlatıcısından var. Bunun da fiyatı ise şöyle yüz yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Hemen şöyle Finish bulaşık makine temizleyicisinden var. elli beş lira bir fiyatı var. Bunun da iki yüz elli milimlik. Çiçeğin markasının bakın şöyle. Ee, bu da böyle çamaşır makine temizleyicisi on dokuz lira elli kuruş. Bir de bulaşık makine temizleyicisinden var. O da yirmi lira elli kuruş. Şöyle bunlar da böyle parlatıcı on dokuz lira elli kuruş. Hemen burada ise tuzu var arkadaşlar. Bu da on altı lira elli kuruş. Bu şekilde dolu dolu çok güzel hem yeni fiyatlı hem de indirimli ürünler var. Arkadaşlar bakın hemen burada ise seyirli süngerlerden var. Clean e, Farm markasının bakın şöyle farklı farklı renklerde mucize süngerler. Fiyatları ise sekiz lira arkadaşlar. Şöyle mucize süngerler dediğim gibi mavisi farklı renkleri var. Çok güzel. Hemen yine burada şöyle Clean Farm markasının üçlü böyle süngerler var. Renkli konfor sünger olarak da geçiyor. Fiyatı ise yirmi beş lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Burada ise bakın böyle temizlik eldiveni, bir çift eldiven on altı lira fiyatı. Şöyle bulaşık ovma telleri şöyle fiyatları ise dörtlü bir şekilde tabii ki on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın böyle temizlik bezleri var. Beşli bir şekilde yine Clean Farm markasının on beş lira yirmi beş kuruş. Bir de şöyle oluklu süngerlerden var. Bulaşık süngerleri. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Bu şekilde böyle süngerler beşli bir şekilde. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. E, fiyatlarını şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Şu an fiyatları yok. Ve diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle. Bunlar da desenli bezler. Bunun da fiyatı ise kırk altı lira yetmiş beş kuruş. Çok güzel böyle üçlü böyle desenli bezler. kırk altı lira yetmiş beş kuruş. Cam bezi var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. İkili bir şekilde. Bunun da fiyatı ise yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Üçlü bezlerden var. otuza otuz olarak geçiyor ölçüleri. üç adet otuz dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Hemen burada ise bakın beşli bezlerden var. Bunun fiyatı ise Şu an maalesef göremedim. Bu beşli bezlerin fiyatları yok arkadaşlar. Şöyle hemen onlu bezlerden var. Şu onlu bezler ise doksan dokuz lira fiyatları. Bu da aynısının onlu olanı. Ama bunların böyle biraz daha küçük. Bunlar biraz daha böyle büyükçe bezler. Hemen şurada ise Bref klozet bloklarından var. Dörtlü. Bunlar da fiyatları elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise bakın eldivenler var. Lateks eldivenler elli adet elli beş lira fiyatı. Şurada Çiçeğin markasının lavabo açıcısından var. Fiyatı ise yirmi beş lira. üç poşet var içerisinde. Burada ise Bionet markasının e, klozet bloklarından var. Şöyle göstereyim. Rezervuar blok olarak da geçiyor. Şöyle yirmi beş lira elli kuruş. Böyle ürünler. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Ritim markasının şöyle oda kumaş spreyinden var. dört yüz milimlik fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Şöyle bambu oda kokusu var. elli milimlik otuz yedi lira. Hemen burada ise yine oda spreylerinden var. kırk üç lira yetmiş beş kuruş. Yumoş var sprey. Oda spreyi. Bu da yetmiş beş lira. Hemen Bionet markasının şöyle klozet bloklarından var. yirmi beş lira elli kuruş bu şekilde. Bref var tekli otuz altı lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düştü tekli bir şekilde. İndirimde şu an. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Sofya markasının üç katlı max, e, maksimum emicilik olarak geçiyor. Şu şekilde e, bunun da fiyatı otuz iki lira. Böyle ikili dev havlu olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada Milo var. Bu da üç katlı sekiz rulodan oluşuyor. Bu da böyle tuvalet kağıdı arkadaşlar. otuz dört lira bunun da fiyatı. Dediğim gibi üç katlı ve sekiz rulo tuvalet kağıdı Milo'nun parfümlü otuz dört liralık bir fiyatı var. Mistral şöyle mutfak havlusu var bir kiloluk. Bunun da fiyatı bakın böyle yetmiş sekiz lira, yirmi lirada A Hadi uygulamasına geçiyor. Bu size daha uygun bir fiyata gelmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle. Hemen burada ise bakın Mistral'in deluxe tuvalet kağıdı var. on iki adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Bunun da fiyatı bakın seksen iki lira elli kuruş. Tabii ki A Hadi uygulamasına da yirmi lira ekleniyor. Daha uygun fiyata gelmiş oluyor sizlere bu ürün. Dediğim gibi tuvalet kağıdı deluxe olarak geçiyor. Hemen burada ise yine tuvalet kağıdı Mistral markasının. Bu da yine bakın indirimde yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşüyor. İnmiş fiyatı. Bilginiz olsun, on altılı tuvalet kağıdı bu da. Hemen burada ise bakın Mistral'in kağıt havlusu var altılı bir şekilde. Bunda fiyatı elli bir lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Ama tabii ki A Hadi uygulamasına on iki lira ekleniyor. Bu size daha uygun bir fiyata gelmiş oluyor. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle sololar var. Bunlar da yine tuvalet kağıdı.
otuz iki adet var içerisinde, yüz seksen lira arkadaşlar. Bu soloların fiyatları dediğim gibi otuz iki adet var içerisinde ve fiyatı yüz seksen lira, iki katlı bir ürün. Sofya'nın bakın şöyle sekizli tuvalet kağıdı var. Parfümlü yüz liradan kırk liraya düşüyor. Hemen burada ise bakın Familia Plus var. Bu da yine üç katlı bir ürün. on iki rulo var içerisinde. Fiyatı yüz on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen burada ise yine Papya'nın bakın şöyle sekizli tuvalet kağıdı. O da doksan dokuz lira fiyatı. sekiz adet var içerisinde, parfümlü bir ürün. Şöyle Sleepy'ler var arkadaşlar. Bu Sleepy de bakın şöyle kırk dört lira yetmiş beş kuruştan on lirada A H D uygulamasına geçiyor. Bu size otuz dört lira yetmiş beş kuruşa gelmiş oluyor. Şu şekilde Sleepy'ler böyle ellili elli adet var içerisinde. Hemen Sleepy'lerin bir de ıslak havlusu var. üç, üç paket var içerisinde, her bir pakette altmış adet var. Fiyatı ise altmış dokuz lira. Burada ise yine bakın böyle ıslak havlular var. Gül koku altmış adet var içerisinde. Fiyatı ise yirmi lira. Hemen şuraya da bakalım yine Mendiva markasının. Şöyle bakın e, bu da elli altı adet var. on dört lira elli kuruş ve Selpak kağıt mendil kutulu on bir liradan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düştü. Mendiva'nın bakın yüz birli şöyle ıslak havlusu var. Bunun da fiyatı ise yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Dolu dolu ürünler var. Hemen burada ise bakın Baby Turkolar var. dört paket. Her bir pakette yetmiş adet var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gayet avantajlı bir ürün. Baby Turko dört paket. Her pakette yetmiş adet var. altmış dokuz lira bir fiyatı var. Familia var. Şöyle yüzlü peçete fiyatı ise otuz üç lira yirmi beş kuruş. Hemen burada ise Mistral var. iki yüzlü peçeteler fiyatı on beş lira. Burada ise bakın şöyle e, bunlar iki yüzlü peçete on beş lira. Burada ise yüzlü olanı var. Bunun da fiyatı on yedi lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için A yüz bir'in indirimli, yeni fiyatlı, güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.